Kızılkum kuşu fotoğraflıyorlar. Bir tane ayağını kaybetmiş yırtıcı tarafından. Yeni göçle gelen bir kuş. Çok fazla kaçmak istemiyor. Tek ayağıyla çok uzun mesafeler göç etmiş ve şu an Denizkent'te. Onu çok rahatsız etmeden fotoğraflarını çekiyoruz. Çok rahatsız etmeden fotoğraflarını çekiyoruz.
Yaban hayvanları doğada çoğunluğu insan kaynaklı birçok olumsuz faktörlerle karşı karşıya kalmakta. Kuşlar da göç yolları üzerinde yine insan faktörlü, insan kaynaklı atıklar olsun, sulak alanların kuruması, kurutulması, kirletilmesi gibi birçok olumsuzlukla karşı karşıya kalmakta. Bu gördüğümüz kara karınlı kum kuşu Antalya Manavgat Kuş Gözlem Kampımızda Denizkent'te, deniz kenarında görüntüledim. İlk dikkatimi çeken şey bir ayağının olmamış olmasıydı. Muhtemelen yine insan kaynaklı bir sebepten olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazen düşünmeden denize, deniz kenarlarına plastik atıklar atabiliyoruz. Ağlar, misinalar kuşlara ciddi şekilde zarar veriyor ve sanıyorum benzer şekilde ayağını kaybetmiş olabilir diye düşünüyorum. Bu kuş gösteriyor ki bize her ne koşulda olursak olalım mücadeleyi elden bırakmamamız gerektiğini bize bir defa daha bir küçücük 50-60 gramlık bir kuş bize bunu gösteriyor.
Onlar besler besleyemez.
Hmm.
Antibiyotik de yapacağım ona.
Bize de hiç tepki vermiyor.
<laughs> Yoksa şimdi ben çoktan şey yapmıştım.
Kaçmaya falan çalışmıyor.
Tabii çok güçsüz kalmış.
Hiç enerji yok.
Normalde şey koy yapması lazım.
Ya öyle bir leş şey var. Kokusu var.
Antalya Kuş Gözlem Kampı sırasında katılımcılarımız kuş gözlemi yaparken orman içerisindeki çalılıkların arasında yardıma muhtaç bir saz delicesiyle karşılaştılar. Hemen onu alıp kamp alanımıza getirdiler. Burada ilk müdahalesini gerçekleştirdik. İlk yaptığım muayenede hiçbir fiziksel hasarın olmadığı, bir travmaya maruz kalmadığını tespit ettim.
Ancak kursağı boştu ve ağız içerisinden yoğun kötü bir koku geliyordu. Ağız içindeki mukozaları oldukça morarmıştı. Bu da zehirlenme olabilme ihtimalini aklımıza getirdi. O an orada yanımda bulunan un kurtları ile beslenmesini yapıp koruyucu olarak bir antibiyotik uygulaması yapıp Doğa Koruma Milli Parklara haber verdik. Onlar hemen saz delicesini alıp rehabilitasyon alanlarına götürdüler ve rehabilitasyonlarını başlattılar. Geçen gün aldığımız bilgiye göre de durumunun gayet iyi olduğu, 1-2 gün kendilerinde konaklayacağını ve daha sonra doğaya salacaklarıyla ilgili bilgi verdiler. Ne yazık ki ilkbaharın gelmesiyle çok fazla bu tür yardıma muhtaç kuşla karşılaşıyoruz. Çünkü kuşların en fazla hareketlendiği dönemler ilkbahar dönemleri, üremelerinin en fazla olduğu dönemler kuşların. Bu dönemlerde özellikle göç eden kuşlar yardıma muhtaç olarak çok bize ulaşıyor. Ancak direkt olarak insan tarafından da zarar verilen kuşlarımız ne yazık ki var. Bunlardan bir tanesi de daha dün ateşli silahla yaralanmış, saçma yarası bulunan bir ibibik oldu. Manavgat'ta Musa Bey tarafından bana gönderilen videoda gördüğümüz kadarıyla ayak bölgesinden bir saçmayla yaralanmış bir ibibik kuşu ne yazık ki gördük. İbibik kuşları bildiğiniz gibi ilkbaharın habercisi kuşlardır ve kafalarındaki o yapı nedeniyle oldukça insanların ilgisini çeker. Böyle bir kuşa silahla yaralamak gerçekten içimizi burktu ve bizi gerçekten ruhen çok kötü duruma soktu. Ama yine Doğa Koruma Milli Parklarla iletişime geçtik ve bir saat içerisinde kuşu aldılar, rehabilitasyon alanına götürdüler. Umarım ibibik de saz delicesi gibi kendine gelir ve tekrar doğaya kavuşabilir.
Şu yara kısmını da göstersene. Şöyle göstereyim. Şu kısım.